Bu ana gelişinin tesadüf olmadığını hissettiğinde içinde garip bir sakinlik belirir. Bu sakinlik seni acele ettirmez, aksine durdurur. Sanki zaman seni sıkıştırmak için değil, sana yaklaşmak için yavaşlamıştır. Gökyüzünün anları işaretlemesi böyle bir şeydir. Baskı yaratmaz, talepte bulunmaz, sadece karşılaşma ihtimalini görünür kılar. Sen burada olduğunda bu anın seni çoktan tanıdığını fark edersin. İnsan çoğu zaman bir şeylere rastladığını sanır. Bir cümleye, bir mesaja, bir ana. Oysa bazı karşılaşmalar rastlantı hissi taşımaz, tanıdık gelir. Daha önce planlanmış gibi değil ama beklenmiş gibi. Bu bekleyiş dışarıdan değildir, içeridedir. Senin farkına varmadığın bir hazırlık halinin sessiz sonucudur. Bu yüzden bu an seni şaşırtmak yerine tanıdık hissettirir. Gökyüzü bir anı işaretlediğinde bunu yüksek sesle yapmaz. Alarm kurmaz, geri sayım başlatmaz. İşaret daha çok bir fark ediştir. Bugünün, bu dakikanın, bu duruşun senden bir şey istemediğini ama sana bir şey sunduğunu anlarsın. Bu sunum bir görev değildir, bir yük hiç değildir. Daha çok buradayım diyen bir çağrıdır. Ama çağrı koşmanı istemez. Olduğun yerde durmanı yeterli görür. Bu noktada içinde beliren duygu önemsenmiş olmaktır. Ama bu önem seni merkezde hissettiren bir yücelik taşımaz. Daha çok yerli yerine konmuş olma hissidir. Hayatın akışı içinde kaybolmamış fark edilmiştir. Bu fark edilme hali seni rahatlatır. Çünkü çoğu insan aceleyle yaşarken fark edilmeden geçtiğini düşünür. Oysa bazı anlar vardır ki seni yakalamak için bekler. Bu anın işaretlenmiş olması senden bir performans beklemez. Hazır olman yeterlidir. Hazır olmak ise her şeyi bilmek ya da çözmek anlamına gelmez. Hazır olmak direnmemek demektir. İçindeki henüz değil sesinin yerini şu an yeter hissinin almasıdır. Bu değişim bir karar sonucu oluşmaz, kendiliğinden gerçekleşir. Sen fark etmeden önce bile. Belki bugün içinde tuhaf bir durgunluk vardı. Belki de beklenmedik bir netlik. Her ikisi de bu karşılaşmanın işaretidir. Çünkü içsel hazırlık her zaman canlılıkla gelmez. Bazen yorgunlukla, bazen sadeleşmeyle ortaya çıkar. Gökyüzü seni en parlak halindeyken değil, en dürüst halindeyken yakalar. Bu dürüstlük maske taşımadığın anlarda belirir. Bu ana gelişin, geçmişte verdiğin küçük kararların, sabırla beklediğin zamanların ve farkında olmadan bıraktığın yüklerin bir sonucudur. Ama bunu hesaplaman gerekmez. Zaten bu an hesap yapma ihtiyacını ortadan kaldırır. Sen burada dururken bir şeyleri yetiştirmene gerek yoktur. Çünkü bu an seni yakalamıştır. Senin onu yakalaman gerekmez.
Gökyüzünün işaretlemesi, kaderin seni bir yere sürüklemesi değildir. Bu, seninle zamanın aynı noktada buluşmasıdır. Zaman senin içsel hızına ayak uydurmuştur. Bu yüzden baskı yoktur, zorunluluk yoktur. Sadece temas vardır. Bu temas sana ait olmayanı bırakman için değil, sana ait olanı fark etmen içindir. Bu anın seni tanıması, senin de kendini biraz daha net görmeni sağlar. İçinde bir yumuşama olur. Sert sınırlar gevşer. Olmalıydım dediğin haller geri çekilir. Yerine olduğum hal yeterli duygusu gelir. Bu duygu seni pasif yapmaz. Tam tersine seni daha sağlam bir zemine yerleştirir. Çünkü kendinle kavga etmediğin yerde güç oluşur. Bu karşılaşma anında bir şeyleri kaçırma korkusu da azalır. Çünkü fark edersin ki kaçırılacak bir şey yoktur. Bu an kaçabilen bir şey değildir. Sen burada olduğun sürece o da buradadır. İşaretlenmiş anlar gelip geçen fırsatlar gibi davranmaz. Onlar fark edilene kadar bekler. Fark edildiğinde ise aceleyle kaybolmaz. İçinde beliren tanıdıklık hissi bunun kanıtıdır. Sanki bu ana daha önce temas etmiş gibisindir. Belki bir düşüncede, belki bir duada, belki bir suskunlukta. Şimdi ise temas netleşmiştir. Ama bu netlik kesinlik taşımaz. Açıklık taşır. Açıklık ise zorlayıcı değildir. Sadece alan açar. Bu ilk aşamada senden beklenen tek şey bu anı küçümsememendir. Büyük bir anlam yüklemek zorunda değilsin. Ama yok sayman da gerekmez. Onu olduğu gibi kabul etmek yeterlidir. Çünkü gökyüzü işaretlediği anlarda seni ikna etmeye çalışmaz. Zaten hazır olduğun için oradadır. Bu ana durup baktığında hayatın seni nereye götürdüğünü değil, seni nerede bulduğunu fark edersin. Bu fark ediş yön değiştirmez ama duruşu değiştirir. Duruş değiştiğinde yol zaten başka görünmeye başlar ve bu yol acele istemez. Sadece dikkat ister. Şimdi bu tanınma haliyle birlikte günün akmasına izin verebilirsin. Hayatı durdurmana gerek yoktur. Bu an durarak değil fark ederek taşınır. Gökyüzü bu anı işaretlediğinde işaret barışla gelir. Çünkü barış doğru yerde olduğunun en sessiz ama en net göstergesidir. Bu noktadan sonra işaretlenmiş olmanın ne anlama geldiği yavaşça berraklaşır. Bu anın bir kehanet gibi önceden söylenmediğini, bir tahmin olarak kurulmadığını hissedersin. Daha çok içindeki hazırlığın zamanla buluşmasıdır bu. Zaman seni beklemiş değildir. Sen zamanla hizalanmışsındır. Bu hizalanma dışarıdan bakıldığında görünmez ama içeride sessiz bir doğruluk hissi bırakır. İnsan çoğu zaman geleceği düşünürken kendini unutur.
Oysa bu an seni geleceğe doğru itmez. Seni olduğun yere çağırır. İşaretlenmiş olmanın özü budur. Bir yere varman için hızlanmanı değil, bulunduğun yerde farkındalığını derinleştirmeni ister. Bu istek bir emir gibi gelmez. Bir çağrı gibi de değildir. Daha çok buradayken bak diyen bir hatırlatmadır. Bu anın hazırlanmış olması senin için her şeyin önceden yazıldığı anlamına gelmez. Aksine senin payını hatırlatır. Hazırlık senin fark etmeden yaptığın küçük seçimlerde oluşmuştur. Bir tartışmadan çekilmek, bir yükü bırakmak, bir beklentiyi gevşetmek gibi. Bunlar büyük adımlar gibi görünmez ama içsel alan açar. Alan açıldığında zamanın içinden bu an belirir. Bu yüzden bu an kaderin seni yakaladığı bir nokta değildir. Senin kendine yaklaştığın bir noktadır. Gökyüzünün işaretlemesi senin içsel hızına saygı duyar. Seni zorlamaz, itmez, sınamaz, sadece hazır olduğun yerde görünür olur. Bu görünürlük şaşırtıcı bir rahatlama getirir. Çünkü artık yetişme hissi yoktur. Hazırlığın en net işareti acele etme ihtiyacının azalmasıdır. Bir şeyleri kaçırma korkusu geri çekilir. Ya şimdi olmazsa düşüncesi yumuşar. Bunun yerine şimdi yeter hissi gelir. Bu his iddiasızdır ama güçlüdür. Seni gevşetir. Gevşediğinde daha net görmeye başlarsın. Bu netlik her soruya cevap vermez ama soruların seni yönetmesine izin vermez. Bu aşamada fark edersin ki işaretlenmiş olmak seni özel kılmaz. Ama seni yerli yerine koyar. Kendini diğerlerinden ayrı hissetmezsin. Daha çok hayatın akışı içinde doğru bir noktada durduğunu anlarsın. Bu duruş kibir taşımaz. Aksine tevazu getirir. Çünkü hazır olmanın kontrol etmekle değil, uyumlanmakla ilgili olduğunu hissedersin. Bu uyumlanma hali içsel bir sorumluluk duygusu da getirir. Ama bu sorumluluk ağır bir yük değildir. Bir şeyi kaçırmamak için çabalama sorumluluğu değildir. Dikkatli olma sorumluluğudur. Dikkat burada zihinsel bir tetikte olma değildir. Yumuşak bir farkındalıktır. Etrafında olanı zorlamadan görmek, içinde olanı bastırmadan duymaktır. Bu anın tahmin edilmemiş olması seni rahatlatır. Çünkü artık kendini sürekli okumaya, işaret aramaya, anlam çıkarmaya zorlamazsın. İşaret zaten buradadır. Sessizdir ama nettir. Kendini tekrar etmez. Sen fark ettiğinde yeterlidir. Bu fark ediş anı canlı tutar. Canlılık hareketle değil, dikkatle oluşur. Hazırlık hali bedeninde de kendini gösterir. Omuzların biraz daha aşağı iner. Nefesin daha derin olur. Zihnin bir şeyi çözmeye çalışmak yerine eşlik etmeye başlar. Bu eşlik hali seni yormaz. Aksine seni taşır. Çünkü artık bir şeyleri sürüklemiyorsundur, birlikte akıyorsundur.
Bu aşamada işaretlenmiş olmanın bir ayrıcalık değil, bir karşılaşma olduğunu anlarsın. Gökyüzü seni çağırmamıştır, seninle buluşmuştur. Bu buluşma iki taraflıdır. Senin hazır olman anın görünür olmasını sağlamıştır. Anın görünür olması da senin dikkatini davet eder. Bu davet karşılıklıdır. Zorlama içermez. Bu karşılıklılık hissi seni etik bir sakinliğe taşır. Kaçırma korkusu olmadığı için manipülasyon da yoktur. Anı kaçırırsan cezalandırılacağın gibi bir his oluşmaz. Çünkü işaretlenmiş anlar ceza ile değil sabırla ilişkilidir. Fark edilmezse bekler. Fark edildiğinde ise baskı yapmaz. Bu güven duygusunu güçlendirir. Bu noktada geçmişte aceleyle verdiğin tepkileri hatırlayabilirsin. Bir şeyleri kaçırmamak için kendini zorladığın anları. Şimdi ise o zorlamanın gerekli olmadığını anlarsın. Hazırlık sen fark etmeden gerçekleşmiştir. Bu fark ediş seni yumuşatır. Yumuşadığında dikkatin daha berrak olur. Bu aşamada senden beklenen bir söz vermen değildir. Büyük bir niyet ilan etmen de gerekmez. Sadece dikkati sürdürmektir. Dikkat bu anın nefesidir. Onu canlı tutan şey hızlı hareket değil, sakin farkındalıktır. Bu farkındalık seni hayattan koparmaz. Tam tersine hayatın içine daha derin yerleştirir. Şimdi bu hazırlık hissiyle birlikte günün akışına devam edebilirsin. Bir şeyleri değiştirmek zorunda değilsin. Bu an değişimi zorlamaz. Sadece farkındalığı derinleştirir. Derinleşen farkındalık zamanla davranışlarını da etkiler. Ama bunu planlaman gerekmez. Çünkü hazırlık tamamlandığında yön kendiliğinden belirir. Bu ikinci aşamada işaretlenmiş olmanın özü şudur. Bu an seni geleceğe hazırlamak için değil, şimdiyi taşımayı öğretmek için vardır. Şimdi taşındığında gelecek zaten daha hafif gelir. Ve bu hafiflik aceleyle değil uyumla ilerler. Bu aşamada dikkat etmenin ne anlama geldiği daha derin bir hal alır. Dikkat artık bir şeyi kaçırmamak için tetikte durmak değildir. Zihnin gerilmesi, gözlerin bir işaret araması, kalbin hızlanması değildir. Dikkat, gevşemiş bir farkındalıktır. Olanı olduğu gibi görebilme halidir. Bu yüzden bu an sessizdir. Çünkü hakikat bağırmaya ihtiyaç duymaz. İşaretlenmiş anların ince olmasının nedeni budur. Gürültüde kaybolmamaları için değil, sadece hazır olana görünmeleri için böyledirler. Senin omuzların biraz gevşediğinde, nefesin doğal ritmine döndüğünde, içindeki acele azaldığında bu an belirginleşir. Bu belirginlik yeni bir şeyin eklenmesiyle değil, fazlalıkların çekilmesiyle oluşur ve bu çekilme içsel bir ferahlık bırakır. Bu noktada fark edersin ki önemli olan hız değil, temas halinde olmaktır. Hayatın içinden geçerken onunla gerçekten temas edip etmediğini anlarsın. Dikkat, bu teması mümkün kılar. Bir cümleyi yarım dinlemek yerine gerçekten duymak gibi. Bir duyguyu bastırmak yerine fark etmek gibi.
Bu temas seni yavaşlatır ama durdurmaz. Daha bilinçli bir akış yaratır. Sessizliğin bu süreçteki rolü büyüktür. Sessizlik boşluk anlamına gelmez. Aksine içeriğin yerleştiği alandır. Zihnin sürekli konuşmadığında, bedenin sürekli gerilmediğinde, kalbin kendini savunmak zorunda hissetmediğinde hakikat yerleşir. Bu yerleşme bir cümleyle açıklanamaz. Daha çok bir hal olarak hissedilir. Bu aşamada bedenin verdiği tepkiler de sana rehberlik eder. Bir anda daha derin nefes aldığını fark edebilirsin. Çenenin gevşediğini, bakışlarının sertliğinin azaldığını hissedebilirsin. Bunlar küçük detaylar gibi görünür ama yanıltıcı değildir. Çünkü beden zihinden önce uyumlanır. Dikkat yerini bulduğunda beden de buna eşlik eder. Bu anı canlı tutmanın yolu onu tutmaya çalışmak değildir. Tam tersine serbest bırakmaktır. Bir şeyleri kaydetme, zihninde saklama, bunu unutmayayım deme ihtiyacı azalır. Çünkü fark edersin ki gerçek temas unutulmaz. O zaten davranışın tonuna, bakışın yumuşaklığına, tepkilerinin gecikmesine yerleşir. Hatırlamak için çaba gerekmez. Bu süreçte sakinliğin bir kaçış olmadığını anlarsın. Sakinlik, yüzleşmenin en net halidir. Çünkü panik çoğu zaman görmemek için üretilir. Acele, hissetmemek için. Sessizlik ise hissetmeye izin verir. Bu izin seni zayıflatmaz. Tam tersine seni daha dürüst yapar. Kendine ve hayata karşı dikkatin bu yeni hali seni daha etik bir zemine taşır. Manipülasyon yoktur, korku yoktur. Şimdi olmazsa bir daha olmaz baskısı yoktur. Çünkü işaretlenmiş anlar tehdit etmez. Kaçırılırsa cezalandırmaz, fark edilirse zorlamaz. Bu etik sakinlik güven duygusunu derinleştirir. Güven arttığında dikkat daha doğal hale gelir. Bu aşamada geçmişte fark etmeden geçip gittiğini düşündüğün anlara başka gözle bakabilirsin. Belki o anlarda işaretlenmişti ama sen hazır değildin. Bu düşünce suçluluk yaratmaz. Çünkü şimdi anlarsın ki hazır olmak bir tercih değil, bir süreçtir. Zaman ve içsel hal örtüştüğünde olur. Olduğunda da kendini dayatmadan gösterir. Dikkatin gücü bu anı özel bir yere koymaktan değil, onu hayatın içine karıştırmaktan gelir. Günlük hareketlerin içinde, konuşmaların arasında, sıradan anlarda taşınır. Bu taşıma hali farkındalığın en sağlıklı biçimidir. Çünkü hayat durdurulmaz, sadece daha bilinçli yaşanır. Bu aşamada bir şey yapmalıyım hissi yerini buradayım hissine bırakır. Bu his pasif değildir. İçinde canlı bir farkındalık taşır. Bir şeyleri değiştirmeye çalışmadan zaten değişmekte olanı fark etmektir.
Bu fark seni sabırlı yapar. Sabır beklemek değil, acele etmemektir. Bu anın inceliği onu değerli kılar. Büyük olaylar çabuk unutulur. Ama bu tür sessiz temaslar uzun süre kalır. Çünkü zihninde değil, duruşunda yer eder. Nasıl dinlediğinde, nasıl cevap verdiğinde, nasıl sustuğunda kendini gösterir. Bu kalıcı bir dönüşümdür. Bu üçüncü aşamada anladığın şey şudur. İşaretlenmiş bir an hızla geçilmesi gereken bir kapı değildir. İçinden koşarak geçmezsin. Onunla yan yana yürürsün. Dikkat bu yürüyüşün ritmidir. Ne hızlandırır ne yavaşlatır. Sadece dengeler. Ve bu denge hakikatin en rahat yerleştiği zemindir. Şimdi bu dikkat haliyle birlikte hayatın akmaya devam etmesine izin verebilirsin. Bir şeyleri tutmana gerek yoktur. Dikkat zaten tutmaz, sadece görür ve gördüğünde olan şey seninle kalır. Sessizce, doğal biçimde ve baskı olmadan. Bu son aşamada artık işaretin seninle nasıl taşınacağını fark etmeye başlarsın. Taşımak bir yük almak değildir. Bir şeyi sürekli hatırlamak, korumak ya da tekrar tekrar düşünmek de değildir. Taşımak, duruşunun içine yerleştirmektir. Yürüyüşüne, konuşmana, susuşuna karışmasıdır. Bu an hayatı durdurmaz, hayatın içine daha rahat yerleşir. Bu noktada bir şeyi kaçırma korkusunun tamamen geri çekildiğini hissedersin. Çünkü anlarsın ki işaretlenmiş anlar kaçıp giden fırsatlar gibi davranmaz. Onlar sen fark edene kadar bekler. Fark edildiğinde ise senden bir şey koparmaz. Aksine seni gevşetir. Bu gevşeme boşluk yaratmaz, güven yaratır. Güven olduğunda aceleye gerek kalmaz. Artık bu anı koruman gerekmez. Onu zihninde saklamaya çalışmazsın. Çünkü gerçek temas unutulacak bir bilgi gibi davranmaz. O, tepkilerinin yumuşaklığında, kararlarının tonunda, kendinle konuşma biçiminde yaşamaya başlar. Bir konuşmada daha az savunmada kalırsın, bir durakta daha rahat beklersin. Bunlar küçük gibi görünür ama işaretin günlük hayata karıştığının en net göstergeleridir. Bu aşamada fark edersin ki bu an seni özel kılmadı ama seni sadeleştirdi. Fazlalıkları geri çekti. Kendinle ilgili taşıdığın gereksiz tanımları gevşetti. Şöyle olmalıyım, bunu yapmalıyım gibi sert iç cümleler yumuşadı. Yerine daha geniş bir kabul geldi. Bu kabul teslimiyet değildir. Kendini olduğu haliyle tanıma cesaretidir. İşaretin barış olarak hissedilmesinin nedeni de budur. Barış, her şeyin bitmesi değildir. Mücadelenin sona ermesi de değildir. Barış, kavganın yön değiştirmesidir. Dışarıyla değil, içerideki sertlikle olan kavganın çözülmesidir. Bu çözülme büyük bir rahatlama yaratır. Çünkü artık kendini ikna etmeye çalışmazsın. Bu noktada hayatın akışı sana düşman gibi görünmez. Zorluklar hala vardır, belirsizlikler de. Ama onlarla kurduğun ilişki değişmiştir. Zorluk seni tanımlamaz, belirsizlik seni sıkıştırmaz. Sen onların içinde daha geniş bir yerden durursun.
Bu duruş işaretlenmiş anın en kalıcı etkisidir. Artık bir şeyleri doğru zamanda yapma baskısı da azalır. Çünkü anlarsın ki doğru zaman aceleyle yakalanmaz, uyumla ortaya çıkar. Sen uyumlandığında adımlar kendiliğinden belirir. Bu belirlenme yüksek sesle olmaz. İçinde bir netlik olarak hissedilir. O netlik seni itmez, yanına alır. Bu son aşamada hayatın sıradanlığı rahatsız etmez. Aksine sıradanlık güven verir. Çünkü işaretlenmiş anlar hayatın dışına çıkarmaz. Hayatın tam ortasında yer alır. Alışveriş yaparken, yürürken, birine cevap verirken seninle birliktedir. Ama dikkat istemez. Gösteriş yapmaz. Sessizce eşlik eder. Bu aşamada bir niyet cümlesi kurmak istersen bu niyet büyük olmak zorunda değildir. Buradayım demek yeterlidir. Geçip gitmesine izin vermiyorum demek de yeterlidir. Ama bu sözler verilmek zorunda değildir. Çünkü asıl niyet duruşta zaten oluşmuştur. Söz sadece onu duyulur kılar. Artık bu anı bırakabilirsin. Bırakmak, kaybetmek değildir. Kontrol etmeyi bırakmaktır. Kontrol bittiğinde güven yerleşir. Güven yerleştiğinde barış kalır. İşaretin seninle kalmasının yolu da budur. Tutmadan, zorlamadan, hatırlatmadan. Bu anlatının sonunda bir kapanış aramana gerek yoktur. Çünkü işaretlenmiş anlar kapanmaz. Onlar genişler, günün içine yayılır. Günler ilerledikçe sen fark etmeden davranışına karışır. Bu karışma seni başka biri yapmaz. Seni kendine daha yakın yapar. Şimdi hayatın akmasına izin verebilirsin. Yapman gereken bir şey yoktur. Sadece dikkatli bir yumuşaklıkla ilerlemek yeterlidir. Gökyüzü bir anı işaretlediğinde işaret barışla gelir. Ve barış doğru yerde olduğunun en sessiz ama en sağlam işaretidir.